Kızım, böyle olmaz. Onlar senin annen baban. Bulunur bir çaresi ya.
Sen bizimkileri tanımıyorsun Sabri amca. Ya vallahi çekip vururlar beni.
Bu devirde insan istemediğine verilir mi ya? Bak konuşup ikna edersin. İstersen biz de gelelim. Bak bulunur bir çaresi.
Ya ben her yolu denedim. Ya eğer o evden kaçmasaydım beni zorla sevmediğim bir adamla evlendireceklerdi.
Peki bu adam nişanlın, onunla konuştun mu? Belki o vazgeçer.
Ya benimsin ya kara toprağın diyen bir adamı nasıl ikna edeceğim ben Sabri amca? Ya zaten o da peşime düştü. Bir taraftan o, bir taraftan ailem. Ya beni buldukları an öldürecekler.
Of kızım of. Böyle de olmaz ama. Gelir mi? Niye oldu? Hallettin mi?
Hallettim. Kökünden hallettim.
Bir sorun mu var?
Ben üstüm başımı değiştireyim de çıkalım artık.
Gerek yok, ben senin eşyaları oraya hazırladım. Hadi al. Gidelim. Daha Devlet Hanım'a çantasını vereceğiz.
Beni yalnız mı bırakacaksınız burada?
Korkuyor musun?
Evet.
İyi. Akşam gelir bakarım ben sana, kontrol ederim. Hadi baba gidelim yürü.
Kızım kapıyı bacayı kilitle, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ah Poyraz, ah, ah Poyraz.
Uf ya. Yüzüme bile bakmadı. Yani güzelsin ama ben daha güzelim. Belli ki Poyraz'ı elinden kaçırmışsın. Ay canım ya. Sen hiç üzülme, tamam mı? Ben senin yerine onu teselli ederim.
Alo, abla benim.
Esin? Neredesin sen?
Ya abla çaktırmasana kimseye. Kanlıca'dayım ben.
Kanlıca mı? Ya ne işin var orada? Metin deliye döndü. Herkes seni arıyor.
Ya ben o adamla evlenmeyeceğim, anlamıyor musun abla? Ben aşık oldum.
Hemen yanına geliyorum. Neredesin söyle. Ya Esin konuşmamız lazım.
Abla bak benim paraya ihtiyacım var. Sana şimdi bir adres yollayacağım. Yarın parayla oraya gel, tamam mı? Abla, benim kapatmam gerek abla. Benden haber bekle. Hadi bay bay. Bay bay.
Ben sana yiyecek bir şeyler getirdim. Dolapta makarnadan başka bir şey yok.
Ben de kalmaya geldin sanmıştım.
Yo. Sahile gideceğim.
Ya Poyraz gitmesem mi? Ben çok korkuyorum burada yalnız. Bak daha demin ablamla konuştum. Metin her yerde beni arıyormuş.
Korkma, bulamaz seni Metin falan. Yarın güvende kalacağım bir yer ayarlayacağız. Tamam?
Ama ben burada senin yanında zaten güvendeyim. Gerçi tabii sana böyle rahatsızlık vermeye hakkım yok. Ama baksana evine bile giremiyorsun.
Tamam Esin, düşünme şimdi bunları. Konuşuruz sonra, tamam? Hadi iyi geceler.
Poyraz, niye benden bu kadar uzak duruyorsun?
Yaratılış diyelim.
Ya Poyraz, biraz yanımda benle kalsan olmaz mı?
Esin, hayırlı geceler.
Of. Of.
Zeynep hadi uyu biraz. Çok yıprattın kendini. Uyuyunca geçecek mi? Uyumazsan da geçmeyecek. Hiç değilse dinlen biraz. Kabul edemiyorum Esma. Kızın yüzü aklımdan çıkmıyor.
Zeynep. Annem iyi misin sen?
İyiyim anne. Uykum var, yatacağım.
Bak şimdi ben sana üzülme diyeceğim ama sen tabii üzüleceksin. Senin sevgini hak etmeyen biri için kendini bu kadar yıpratma be anne.
Böylesi daha iyi oldu değil mi anne? Senin için, babam için.
Ama yani bu işin olmayacağı başından belliydi be kızım. Ya yolun başında olup olmayacağını gördün işte ha.
Tamam anne, ben yatayım artık. İyi geceler.
Ah be annem, ah. Ya ben bu Zeynep'e çok üzülüyorum. Sen onun yanından hiç ayrılma olur mu? Hep kardeşinin yanında ol.
Tamam anne, ayrılmam da. Biz Tarık'ı ne zaman alışverişe götüreceğiz anne? Bak Arif amca bana bir sürü şey aldı, mahcup oluyorum.
Tamam kızım tamam, dur bir şimdi. Ya yarına çok büyük bir iş aldık. İş güç var yarın.
Ne zaman konuyu açsam hep bir bahane buluyorsun anne. Doğru söyle, sen Tarık'ı niye istemiyorsun?
Ya kızım benim Tarık'la bir derdim yok ya, babasıyla ya işte.
Yıllar önce ölmüş adamla ne derdin olur anne?
Tamam boş ver. Ya hadi hadi yatağa, yarın iş güç var diyorum hadi.
Anne, bak baban öldü diye yalan söylüyorsun, sorma diyorsun. Tarık'ı istemiyorsun, sorma diyorsun. E onu sorma, bunu sorma. Biz sana neyi soracağız anne? Ya neyin cevabını doğru dürüst vereceksin bize?
Aa Esma bak gece gece tepemin tasını attırma ama. Sorma diyorsam sorma işte.
Yok, ben hepsinin cevabını öğreneceğim. Beni vazgeçiremeyeceksin.
Kızım ben yıllarca neler çektim biliyor musunuz siz?
Bilmiyoruz anne. Biz senin neler çektiğini hiç bilmiyoruz. Çünkü sen bize hiçbir şey anlatmıyorsun.
Anlatmıyorum, bazen hiçbir şey bilmemek en iyisidir Esma. Gün gelir o öğrendiğin şeyden öylesine büyük bir pişmanlık duyarsın ki ne hiç yokmuş gibi davranabilirsin ne eskiye dönebilirsin. Bilmemek en iyisidir kızım.